Selamun aleyküm dostlar. Yeni bir güne, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de karlı bir günden sabah kalkar kalkmaz sizlere bir çekim yapayım dedim. Ufak da olsa az da olsa iyi kar yağmış maşallah. Bayağıdır göremiyorduk. Şimdi saman vereceğiz koyunlarımıza. Köyden başka yerden de ses geliyor şu anda, onu dinliyorum. Koyunlar meleşiyor. Vallahi zorlu bir gün. Soğuk birazcık da. Şapkamızı hem çekelim, şöyle üşümeyelim. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz karı. El arabamı da getirdim şöyle. Şuradan yine samanımı götüreceğim. Şurayı açacağım. Buradan içeri götüreceğim yine. Kış günü de bir ayrı zorlukları var. Ama güzel. Kar olmadı mı da olmuyor arkadaşlar. Ekinimize, arpamıza iyi olur. Malum ektik bayağı bir. Koyunlarımıza yetecek kadar. Burada biliyorsunuz şurada yine gelmiş. Bura köpek yatağı. Bırakın bırakın gidin dedik ki getiren koyup gidiyor. <laughs> Burayı barınak yapacağım. Barınak. Durum böyle arkadaşlar. Şimdi şuradan samanımızı yükleyeceğim. Şurada ip var. Şu ipimizi çözelim. İpimizi çözdüm. Köpekler de burada yatıyor lazım. Onlara da acı yok. Bak daha bir daha var. Allah'ım yarabbim. Derdiniz ne oğlum la? Çıktı bak oğlum. Derdiniz ne la? Heyo. Başka yer yok mu la? Zamanda hemen bitiyor vallahi burayı biliyorsunuz geçenki arkadaşlarla getirdiğimizde şey yaptık. Üstte kar yağmış, bayağı çökmüş şöyle üstüne doğru. Şimdi ben buradan samanı götüreceğim arkadaşlar. Babam da öbür taraftan verecek. Yer olmadan böyle sıkıntı. Bu sene böyle biraz kepazelik yaşadık. Ama seni inşallah bu durumu atlatacağız. Arpamıza, samanımıza iyi olacak. Sen şey dedim baba ben getirirdim. Babam da geliyor, o duramadı.
Yerin bol olduğunu iyi olur arkadaşlar. Yer dar oldu mu iyi olmaz. Yo yo biz hallederiz anne. Annem de duramıyor, bile ağrıyor ama yine de karlar görüyorsunuz, hatırların içinde dolmuş şöyle. Şöyle getirdik samanımızı.
Yok ya şu şeye gitmese samanı
Şey diyeceğim baba, dışarı verecek mi sadece içeridekilerim diyeceğim.
içeride verelim ya.
Dem dışarı vermemiş şöyle. Üşüme üşümezler, kar yağmıyor da. Yine de köpekler de yo yo gelme biz hadi. Köpeklerimizi de şöyle buraya aldım geri arkadaşlar. Dün öbür taraftalardı. Koca kafa. Ne oldu oğlum? Size az sonra ılık suyla bir de yal verin. Eşleşmeler olacak ama oldu mu olmadı mı bilemiyor arkadaşlar. Olursa iki ay sonra belli olacak. Fırtına. Sen ne oldun oğlum? Tamam geliyor. Şila da hiç gözükmüyor. Şila da soğuktan çekilmiş adam. Şila. Kızım. Ne oldun? O da yatıyor. Hava soğuk malum ama bunlar çıkmış. Niye bunlar? Üşümüyor da o üşüyor. Koyunlarımıza bakalım bakalım. Var mı kuzu derlerim? Babam gül bakıyor geceler ama. Var mı babacığım bu ön kuzuya?
Bir tane kuzlamış abi.
Bir tane mi kuzlamış?
Üç tane kuzladı da birisi biri ölü kuzlamış.
Hmm.
Tabii yok.
Annemin dediği değil mi o?
Evet.
Annem gece bakmışmış arkadaşlar. O da vücudu falan çok iyiymiş ama.
Bak hele burada yatıyor bak.
O mu öyle?
Kalk yana bari. Kafa sakat gibi oluyor.
Allah Allah.
Ne kafa sakatmış bunun.
Ne?
Kafa büyümemiş bunun diye.
Bu şişmiş ya bu baba. Olmamış bu kuzu. Sakat doğmuş.
Kafa büyümemiş bunun.
Bakın hele bakın hele bir daha. Kafasına ne bakın aynı. Hani koç kafası sivri gibi de ağzı yok oğlum bunun.
Var da
Var mı?
sakat ya.
Tavşan gibi oğlum aynı.
Sakat ya.
Sakat mı? Vallahi sakat ha. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Demek ki böyle de kuzu olabiliyor. Çok değişik bir kuzu. Vücudu iyi ama dur lan ben açayım baba. Donmuş kapı ne bu? Bu da yine kuzlamış gördüğünüz gibi. Allah'ım biliyor da. Olan yerde olur da ölür de. Bunu her zaman biliyorum. Olmadı mı hiç kimsenin koyunu olmayanın arkadaşını hiç ölür mü? Ölmez. Burada da ikizde de oluyor, tek de oluyor. Ölüyor da ne vurdun? Bunlar da dünkü kuzlayanlar. Bunlar annesinin yanına koyduk. Çünkü alışamıyorlar. Ayırdın mı unutuyorlar abasını. Ertesi gün ya almam diyor ya kaçıyor. <coughs> O da sıkıntı olabiliyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar durum böyle. Şimdi bunları çıkartacağız. Hatırlarını süpüreceğiz. Ondan sonra babacandan saman, yiyeyim dirkeni geri tıkacak bunları. Biraz büyüseler rahatlarız aslında da. Bak dün mesela ben şu koyunu üç gündür tutuyordum. Maşallah dünden bu yana da alıyor. Onun için annesinden almadım. Şişek daha. Şişeklerin ilk kuzusu olduğu için birazcık gıcıklanabiliyor biciklerinden falan. Sizlere de bilgi verin. Benim bilmediklerimi siz bana söyleyin. Öyle öyle kendimizi geliştirelim arkadaşlar. Evet dostlar, şimdi hatırlarımızı temizledik. Kuzuların yazılarını yazdık önce. Şimdi hatırları da temizledik. Sıra geldi saman işine. Saman verecek şimdi. Önce dışarı veriyor. Koyunlarımızı salmadık. Dışarı vermeyecektik ama babam bol bol yesinler dedi. Hemen yerler karık dedi. Çabuk yerler dedi. Onun için dışarıda veriyor, içeride verecek. Hepsi bol bol yesin. Çok verecek. Kar yağdığı için bugün tatil. Bunlara da bize de. Yatış. Çobana sadece kar yağdığı gün var tatil. Başka zaman yok. Babamla da şu konuda anlaşamıyor arkadaşlar saman verirken. Babam benim saman verdiğimi beğenmiyor. Düz olacağımış, onun için özen gösteriyor. Yemezmiş yoksa. Ha?
Kamera çekiyor.
He, haberin yok mu?
Yemezdi değil arkadaşlar. Babam azıcık iş görürken özen gösterir her işe. Yavaş olur ama temiz olur babamın işi. Benimki de kolay olur, hızlı olur. Öyle bir şeyim var benim de. Şimdi burayı verdik arkadaşlar. Buranın işi bitti. Sıra geldi İçeri.
Sen yemi, yemi getir yemi.
Yem mi getirin? Şimdi yem götüreceğim arkadaşlar. Şöyle el arabamı da getireyim yanıma. Şöyle. Burayı bu sene evin önünden kaldıracağım arkadaşlar. Bak köpek bu kez de buraya gelmiş. Oğlum diyerdiniz ne sizin la? Allah Allah. Çıkın hadi dışarı. Bunlara iyi bir yer yapmak lazım da hangi birine yapsa? Allah köpeklere de kıyamıyorum, seviyorum ama hangi birine yapayım abi? Vallahi benim zaten dört tane köpek var. Kuzu yemlerimiz de daha burada böyle duruyor. Şunlar da arpa. Şimdi bundan vereceğim. Hadi çık kızım çık. Bu da Yüksel'in köpeği. Buraya gelmiş. Ekmek de yanında şöyle bayat ekmeklerim de kurusun diye buraya koyduydum. Açtım poşetlerinden. Bunlarla yal çalıyorum. Burada böyle arkadaşlar işte. Bu sene güzel planlarım var. Bura kalkacak inşallah. Evin önünü açacağım. Zamanla göreceksiniz inşallah. Bir arpa götürün. İçeri geçti dostlar şimdi. Buraları temizliyorum. Babam da saman veriyor bir taraftan. Dün iyi yayıldıkları için tam yememişler. Fasulye samanını koymuşlar. Ama bugün kar olduğu için hatırla Allah hatırın dumanını attırlar az sonra. Hatırla samanını hem koymazlar. Buraya şeyine süpürgeyle temizledim içini. Koyunları da dışarı çıkarttık. Burada sadece yeni kuzu var arkadaşlar. Şu karşı tarafa dıktık. Hatırları geçi, geçiler hatırı batırıyor sattık. Şimdi koyunlar çıkıyor. Nasıl ise anlamadım.
Normalde hatırların üstünde tahtalar orada arkadaşlar, biz saman verirken zor oluyordu, yapmadık. Ne olsa çıkamaz oldu da. Ama geçi öyle bile çıkıyor yani.
Keçi. Keçinin işi o ya.
Geçi yağ ama iyi süt oluyor arkadaşlar. Geçiyi alacağım inşallah yaza doğru.
Bayağı saman kalmış ya.
Ne baba?
Bayağı saman kalmış diyorum, yememiştir.
Nerede? Şeyde mi hatırlam he, dün iyi yaydılar ya.
Hatırlar.
Dün bir de öbür günlere göre erken çıktı değil mi oraya? Durum böyle arkadaşlar bizde. Durmak yok. Çalışmaya devam. Bu videomuz anlık bir anlık bir video olacak arkadaşlar. Yani hemen atacağım bunu. Bazen bir iki günde, üç günde zor atabiliyorum ama bu bugün yani bugün için. Kahvaltımızı da yaparım büyük ihtimal. Ondan sonra atarım. Sonra zaten yine kuzu emiştirmeye gelecek biliyorsunuz. Asıl zorluk o zaman. Annem de üşütmüş herhalde, beli ağrıyor. O bugün girmeyecek. Oyunda çıkmayacağı için bugün babamdan burada akşama kadar eksiklenecek.
Bu boyun.
Neyse arkadaşlar birazdan davarlar sahip bakmıyorum. Ne Sal. Babam salacak arkadaşlar, bakın. Kaçalım. Are. Are. Diyerdiniz ne la? Diyerdiniz yo. Birbirlerine yıkarlar arkadaşlar. Bunlar hiç acımaz. Hele adam adam geç sonra bak bak. Benim çiğneyecekler la. Alo. Alo. Yıktılar mı?
Burada yakın.
Hatını mı yatırdılar?
Yatıyorlar.
Ha, ben de davarı düşürdüler öbürlerini. Şunları da buraya koyduk. Biraz sonra annesine verecek saman yiyince. Şu Hasan Otuk yazan yere de abone olmayı unutmayın lütfen değerli dostlar. Kitlemizi büyütelim. Hayvancılığa küçük kardeşlerimizi falan alıştıralım. Bu iş iyi iş. Zorluklar da olsa ilin işinden de iyi tabi. O da var tabi. Bütün işler zor. Öyle kolay iş yok biliyorsunuz. Ama bunda biz kendi başımıza kalkıyor. Kendi kendimize veriyor. Yorulsak da ama şey yapmıyor. Şimdi bazen bünyen yorulur. İnsan aramaz yani. Gider eve çay içer. Ekmeğini yer, o gider ama kafan ağrıdı mı adam usta sana bir, bir laftır. Ondan sonra kafan ağrıdı mı o akşama kadar içinden çıkmaz yani, o ondan kötü olur. Onun için ben bu işi seviyorum arkadaşlar. Müzisyen olsam da bu iş bana farklı yani. O da güzel ama sonuçta orada çoluğuna, çocuğuna, sarhoşuna herkesinle uğraşıyor. Ne baba? Örteceksin kapıyı.
Soğuk iki hadi.
Birini mi örteceğim? Ha, ört bakalım. Yani demek istediğim o arkadaşlar. Bu seneki arkadaşlar kuzular hep şu koçumuza benzemiş bak. Biz bu koçu elmas atlamın koklusundan koyduyduk o zaman. Kuzularını aldığında iyiymiş dedik, kıyamadık. Maşallah iyi de kuzular var. Hep kara gözlü kara gözlü. Sevimli, güzel. Ağzı batırmalı.
Ört şimdi burada bunlar buraya onlar da.
Burayı da mı örteceksin? Örtmeseydin lan babacanlar.
İçeri soğuk.
Değil mi? Gerçi kuzularımız düşürüyor. Ört de onları yiyince tıkarız. Durum böyle arkadaşlar şimdi. Ekmeğimizi yiyelim, kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra kuzular yemiştirecek daha biliyorsunuz. Şu tarafa da verecek aslında. Babam ne olduysa çaydı. Sadece şu şuradaki kuzuların annelerini tıktık buraya. Malum bunlar iki kuzu büyütüyor. Onun için bol bol yesinler. altmış sekiz Aksaray'a görüyorsunuz bak. Başka kimin var burada plakası? yetmiş iki var mı?
altmış var bak şurada görüyorsunuz. elli bir. Niğdeliler burada mı Niğdeliler? Eyo. yetmiş dört var. on altı var. elli altı var bak görüyorsunuz. altmış dört var. yirmi altı. Burada mısınız? Eyo. elli iki var bak ordu. Çoğunu da unutmuşsun. elli dokuz şeydi galiba. Ne bu? Hmm, Lüleburgaz'a bağlı şeydi. Adını getiremedim. otuz dokuz muydu orası? Yok, otuz dokuzdu orası. Kırklareli miydi otuz dokuz? Neyse arkadaşlar, var mı plakası olanlar bak burada. <laughs> on altı Bursa olması lazım. Biz bir kahvaltı yapalım, ondan sonra işe güce devam inşallah. İçeri mis gibi arkadaşlar, görüyorsunuz. Sobamız yanıyor.
Ama ben de bu yanda şey belli. Ulan da orada belli.
Dışarı soğuk olsa da. Kahvaltı hazırlayacaklar Cansu'yla.
Dünkü böreklerimiz var, onlar getirdim.
Afiyet. Öyle mi?
Ee,
İsraf olmasın.
Dünkü böreklerimizden varmış arkadaşlar, onu yiyeceğiz şimdi kahvaltımızda.
Ee,
Yoksa kaldı mı israf olur zaten.
bir gün daha durdu mu yenmez.
ee,
Ee, aynı oraya şurada ısıttınız mı mis gibi olur.
ee.
Dikiş makineni oradan anne kaldırmamışsın da.
Vallahi Hasan, dimiyi diktim.
Dikemedin mi? Oldu mu?
Diktik de iyice uzun mu ne bileyim şansı uzun çıktı diye.
Ee, açık uzunluğu var.
İyice uzun olmuş, iyi olmuş da.
Bu dimiliğin ayarını bir veremediniz. Nasıl olacak bu iş?
Bilemedik vallahi.
İyice dimilik israf ediyorsunuz.
Yo yo olmadı. İyi oldu.
Değil mi?
Ee.
İsraf olmaz o zaman.
Kısa olsa olur da kısa değil.
Birazdan çayımız da kaynasın arkadaşlar, böreğimizle. Çayımızı içelim.
Bugün biz siz verdiniz görüyor maşallah çağıracağız.
He canım. Evet dostlar, Yüksel de uyandı. Bir merhaba de izleyicilerimize. Selam ver. Selamünaleyküm diyor da. Dede duysunlar.
Nasıl nasıl ya?
Uyku semesi biraz.
Açılmamış çocuğumuz.
Yeni uyandı, aldım benim saçlarını hem karışmış oğlum. Kar yağdığından kalkamadı lan, gelemedim bu tarafa. Bize çağırdı, ben de gitti babası hemen. Acil servis gibi aldı geldi bunu. Kahvaltı yapacak babacanla inci. Değil mi oğlum? Böreğimiz de geldi dostlar şöyle. Zeytinimiz var, çayımız var, yumurtamız var. O zaman bize afiyet olsun.
Şöyle yiyecek yaşarsa.
Şimdi koyun kuzu işleri var.
Zaten börek olduktan
Kuzu emiştirecek.
Hadi gel oğlum.
yemiş yedik ha.
Evet, böreğinin çay içeceğiz. Hadi bize afiyet olsun o zaman. Videomuza like atabilirsiniz.
Karı gördün mü Yüksel, karları gördün mü Yüksel?
Onun iştahını çek hele yüzüne.
Ne için o?
Kara sevmiyor.
Kar.
Kar yağıyor ya.
Ne Yüksel? Kardan adam oynayacak mı ikimiz? Kardan adam yapacak mı?
Hasan aklına getirme, bu soğuktan önce çıkmak ister. Pek soğuk.
Soğuk ama biraz yumuşayacak hava. Senden kardan adam yapacak.
Ee,
Kar topu oynayacak.
Uykuya alamamış sizi.
Videomuzu beğendiyseniz dostlar like atabilirsiniz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hadi bakalım, hoşça kalın, dostça kalın,
Hadi oğlum gel.
Hoşça kalın.
kanalımızda kalın. Çıkın çıkın gelin, sizleri seviyorum.
Çıkın delin, çıkın delin.
Yani.